Herkese merhabalar. İki Gezgin Gurme olarak bugün Eskişehir'deyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Eskişehir denince akla hemen onun adı gelir. Papağan çiğ börek. Bugün çiğ börek yiyoruz. Gerçekten lezzetliydi. Beklediğimize değdi. Burada lüle taşı oldukça meşhur.
Giriyoruz, dolaşıyoruz işte işte işte.
Geziyoruz. Şu anda tarihi Odun Pazarı'ndayız. Buradaki cumbalı tarihi evleri geziyoruz. Aynı zamanda da hem müzeler var, hem hediyelik satan dükkanlar var. Aynı zamanda da yeme içme yerleri var. Siz hangisini tercih ederseniz dilediğiniz gibi gezebilirsiniz.
Bay bay. Kızlar kaldı.
Eşim hemen bay bay.
Geliyor. Heh, kaymak evi. Ben buraya geleceğim.
Şimdi kaymağı çok seviyor. Kaymak evi buldu hemen kendisine.
Gitmeyin. Bak, kaymak evine çağırıyor teyze. Bir de geçtim gittim değil.
Şu an rotamız kaymak evi değil.
Ne o, Japon müzesi mi? Japonların yaptığı sanat müzesi.
Japonların yaptığı sanat müzesine gidiyoruz şu an.
Eskişehir'de ama.
Eskişehir. İkigezginngurme olarak tarihi Odun Pazarı'nda On Müzesi'nin önündeyiz. Japon mimarisi yanlış bilmiyorsam şu anda görülüyor. Ve sade Odun Pazarı'na uygun tahta bir mimari var. Bizim çok hoşumuza gitti. Gezip görmek isterseniz siz de gelebilirsiniz. Değil mi?
Evet.
Ne görmüyorum sizi, ben de dışarıdayım, o ahşap ahşap yerdeyim.
Tarihi Odun Pazarı'nın sokaklarında kaybolma keyfisi. Eşim her zamanki gibi yol bakıyor şu anda.
Soldan.
Böyle gideceğiz, tamam. Gezelim gezelim. Oradan mı gitsek şuradan mı?
Sağdan aşağı inecek.
Olur. Öyle gidebilirdik.
Merkeze doğru. Orası çok
Tamam. Niye dans eden kızlar var?
Ekim ayında hava oldukça güzel. Gölgede biraz üşütüyor.
Çok sıcak.
Dediğine aldanmayın. Siz gene de montlarınızı asla ihmal etmeyin.
Yo sıcak. Sivaslı dayı gibiyim şu an.
Evet, Sivaslı da değilsin oysa ama.
Erzurumlu bir tane dayım vardı. Hava sıcak mı diye soruyordu. Hava soğuk mu diye soruyordu röportaj yapan adam. O da yo sıcak diyordu, her yer kar. E, o adam gibiyim işte.
Evet, sen biraz öylesin. Hava soğuk olunca senin için sıcak olmuş oluyor. Daha çok seviyorsun.
Evet.
Eskişehir'e kadar gelmişken balaban kebabı yemeden de dönmek asla olmaz tabii ki. Bugün Eskişehir'e özel balaban yemeye geldik. Tabii ki de tarihi Fahrettin Usta'nın kebap salonundayız. Eskişehir Dede Park Otel'e geldik. Burada bir tane de sevimli yavrumuz var. Anneciğim sen çok tatlısın. Bugün günlerden Masal Şatosu. Hoş geldiniz.
Bugün ikinci günümüz, son günümüz. Sazova Parkı'nı geziyoruz. Buraları merak ettik birazcık da açıkçası. Sabah şu anda bayağı erken saat, o yüzden <laughs> çevrede kimse yok.
En güzel saat.
Pazar günü otuz Ekim. Aynen, şu anda tadını çıkarıyoruz diyebiliriz.
Gemiye geldik.
Evet, karşıda gemi var şimdi. Birazdan da onun görüntüsünü göreceksiniz. Gemimiz de işte tam olarak burada. Ve şimdi gemiye giriş yapıyoruz. Biz sabah erken saatlerde geldiğimiz için karnımız acıktı ve kahvaltı yapmak istedik. Çok şanslıydık ki Sazova Parkı'nda böyle bir kafe de mevcuttu. Burada kahvaltımızı yaptık. Manzaramızı görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Tam anlamıyla muhteşem.
Evet, konakladığımız otel.
Aa bak, elektrikli şarj istasyonu da var burada.
Evet, süper değil mi?
Arabanı şarj edebilirsin. Tok aldığımız zaman şarj ederiz inşallah.
Her şey için <laughs> Her şey için çok teşekkür ederiz. Çok güzel ağırlandık. Eskişehir'deki ikinci evimiz. Hoşça kal. Merhabalar arkadaşlar. Tren garına gelmiş bulunmaktayız. Ee, şu anda trenimizin saatini bekliyoruz. O sırada küçük bir vlog çekeyim. Birazcık da bilgi vereyim istedim. Biz yirmi dokuz Ekim haftası geldik. Cumartesi, pazar tatil olarak değerlendirelim dedik ve Eskişehir'deydik. Eskişehir'e ilk defa geldim. Tren yolculuğu yaptım. Ve tren yolculuğunu oldukça sevdim. Öyle söyleyebilirim. Eskişehir'i çok sevdim. Hafta sonu iki gün kaçamak olarak kesinlikle gelinebilir. Yeni yerler keşfettik, yeni yerler gördük. Hepsi çok güzeldi. Yemek yerleri de keza öyle. Kesinlikle tavsiye ederim. Hepsini deneyebilirsiniz. Zaten videomda da görmüştünüz. İki gün gayet yeterli. İşte nereleri gezebilirsiniz? Sazova Parkı'na gidebilirsiniz. Gondola binebilirsiniz. Onun yerine tekne turu yapabilirsiniz. Biz yapamadık çünkü yirmi dokuz Ekim'den dolayı yoğunluk vardı. Bu yüzden onu atladık. Belki ikinci gelişimizde artık oradaki videolarda karşılaşırız. Gayet güzeldi tren yolculuğu. Sabah ilk trenle gelip akşam son trenle. Günü birlikte gelebilirsiniz. Kalmanıza gerek de yok. Ama biz otelimizden de gayet memnunuz. Tavsiye ederiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizlere şimdi Eskişehir Tren İstasyonu'nda bulunan dolap tipleri ve fiyatları hakkında bilgi vermek istiyoruz. Aynı zamanda da boyutlarını görüyorsunuz. on dört numaralı dolap küçük olan dolap, sekiz numaralı dolap orta boy olarak geçen dolap ve üç numaralı dolap da büyük boy olarak geçiyor. Bence genişlikleri gayet güzel ve iyi. İki gezgin gurme olarak biz Eskişehir'i bugün gezdik. Hafta sonumuzu böyle değerlendirdik. Nasıl geçti? Senin yorumlarını alalım.
Çok güzeldi Eskişehir.
Biz Eskişehir'i çok sevdik. Umarım sizler de gezmişsinizdir ya da gezmeyi planlıyorsunuzdur ve bu videomuz sizin için yararlı olur. O zaman şimdilik hoşça kalın.
Paniğin bitti. Gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Sorun yok.
<laughs> Sonunda aldılar bizi. Çok az kaldı çünkü.
Çok az kaldı da değil, daha yirmi dakika falan var.
Olsun, benim için kesinlikle <laughs> az kaldı ama.
Tamam, dikkat et merdivene de gidebilelim.
Tamam.
Ve hareket ettik. Hoşçakal Eskişehir.